Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün videoyu küçük bir sistemle açacağım. Arkadaşlar üç milyondan fazla sosyal yardım ve aile destek alan aile var. Ama biz hala yüz bin olmadı. Biliyorsunuz aile destek ilk çıktığında sizlere duyurduk. Binlerce kişi ilk defa bu yardımı almaya başladı. Sosyal yardımlarla ilgili tüm açıklamaları sizlere yaptık. Fakat hala yüz bin olamadık. İnşallah beraber bu yaz yüz bin olacağız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar iki tane önemli konuya değineceğim. Birincisi vatandaşlık maaşı. Fark ederseniz direkt E-Devlet'ten giriş sağladım videoya. Herkes bu arada tüm işlemlerini Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın E-Devlet sayfasından yapabilir. Arkadaşlar şimdi vatandaşlık maaşı çıkacak. Evet, bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Çünkü aile fonu kuruldu. Bu aile fonuyla beraber şunu göstereceğim. Bakın burada evleneceklere verilecek kredi biliyorsunuz bu aile fonunun içerisindeydi. Direkt buraya eklendi. Şimdi bazı asparagas siteler var. Vatandaşlık maaşı başladı. Başvuru formu, başvuru dilekçesi diye içerikler sağlıyorlar. Başlık atılıyor. İçeriye girdiğinde de vatandaşlık maaşı şu an başlamadı diye sizi yönlendiriyor ya da bilgilerinizi alıyor. Bakanlık da duyurmuştu. Asla herhangi bir forma ya da bir dilekçeye kişisel bilgilerinizi vermeyin. Bütün başvurular E-Devlet'ten olacak arkadaşlar. Bakın bakanlık en son aile fonunda çıkan neydi? Evlenecek gençlere destek projesiydi. Bu çıktı. Buraya eklendi E-Devlet'e. Vatandaşlık maaşını da bekliyoruz. Şu an başlamadı. İlk maaş ne zaman verilecek? Başvuru içeriği nedir? Arkadaşlar ya E-Devlet'ten yapılır ya da bulunduğunuz şehirlerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na giderek yapabilirsiniz. Biz sizlere bu bilgileri aktarıyoruz. Lütfen sizler de videomuzu paylaşın, duyurun ya da hashtagleri lütfen kullanın. Bazıları şunu yazıyor, video izlenmesi için yapıyor diyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz çok saçma sapan videolar gündem oluyor ve sesiniz duyuruluyor. Bizim bir tane aile destekle ilgili ya da sosyal yardımlarla ilgili kanallara, televizyonlara çıkan içeriğimiz yok. Neden yok? Çünkü birlik olamıyoruz. Eğer birlik olsak, sesimizi duyurursak hem T V kanallarına çıkar, sesimizi duyurmuş oluruz ve bu sayede hem aile desteğinin uzatılması ve zamlanmasını sağlarız. Vatandaşlık maaşı şu an başlamadı. Aile destekte arkadaşlar kabine toplantısını bekliyoruz. Şu iki ay içerisinde kabine toplantısına verilecek kararlar bizim için önemli. Hashtag'imizi ve uzatılması için yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.